Bize kavur dedi, duydun mu? Kavurlar gelmiş dedi.
Kim?
Oradaki geçen adam. <laughs>
Kim dedi duymadım.
Duymadın mı?
Kavur da oldum ya.
Kavurcuyum lan diyeceğiniz var mı? Abla ne kadar bunlar? 1000 lira. Borsası dediysem yani.
Bırakın alışı, satış bile 46.96 değil 46.890 satış.
Tamam. Revolut'a bakalım.
Satış bir site yok yani.
İstesem şu an 47.05'te mi bozuyorum? 50 euro ben alayım, ben bozup geleceğim.
Ama şey bozmaz.
Ben bozarım.
İmkanı yok o.
Her şekilde bozarız. Düşük bozmaya çalışıyor. Alıyorum. En yüksek kusuru onları bozar.
Siz kullanıyorsunuz da döviz bürosunu kabul etmez.
Yok.
Buyurun.
Teşekkürler. Gel. Şimdi düşük bozmaya çalıştı. Yemezler. 150 lira az verecekti. Bu yüzden arkadaşlar dikkat etmek lazım.
Ya 150'sinde bir şey yok da yapmayın.
Of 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 of. Merhabalar. Bu çarşıda arkadaşlar pazarlık yapmadan hiçbir şey almayacakmışım. Çok yakın bir arkadaşım tavsiyesi. Bak neler var. Tarçın boru, isot, tatlı biber. Dübül Antep fıstık. 750 lira.
Çok beğendiydim. Almıyorum. Almıyorum bir şey, küstüm. Almıyorum.
Al işte. Evet, 5. yıldızımızı da eklemişler. Fener ne alaka 5 yıldız? Fıstıklısı var, baklavası var, kalesi var.
Kale. Bu ne? Buraya küstüm. Bunu almayacağım. Patlıcan kebabını alalım. Tamam. Çok iyi. Kardeşim çok güzel. Halıya işlenmiş hali.
Değil mi? Güzel. Merhaba. Şimdi Almacı pazarında gezelim. Ondan sonra güzel bir kebap.
Şey ikram et.
Hadi deneyelim.
Sağ ol. Abi bir şey lazım mı? Bir paket verelim mi? Kahvenin çayın yanında güzel gider.
Güzelmiş, beğendim. Sağ ol.
Paket verelim mi abi?
Oğlum çok iyiydi ha. Valla iyiymiş. Beğendim yani. Burayı da gezelim. Ondan sonra güzel bir kebap. Sonra güzel bir katmer. Sonra bir kahve.
Ben direkt katmere geçebilirim.
Önce kebap. Oo bak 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 bak. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Şimdi arkadaş ne dedi? Almacı pazarında ikramları geri çevirmeyin. Her şeyin tadına bakın ama hiçbir şey satın almayın dedi. Biz de öyle yapıyoruz. Yani burada beleşleniyoruz arkadaşlar.
Devam. Şöyle baktığımızda saat öğlen kaç şu an?
3'ü çeyrek var.
Değil mi? Baya bir kalabalık. Dışarı yani 44-45 derece bir sıcaklık var. Çılgın Antepliler valla. Size Rolex alayım mı arkadaşlar? Bak 400, 400, 450 lira.
Buyurun abi, hoş geldin.
Büşra gelin kınası.
Teflon kullanıyor musun abla evde?
Evet.
18 numara. Yani ölçülerimiz aynı hemen hemen. Abla git küçük, en küçüğünü
Bence
Şundan alalım.
aldılar onlar. 20, 22, 24 numara.
Bu da kalın değil mi? Tamam.
Tabii tabii. Şu grup kalın abla. 250, 300, 350, 400, 600 saydım onlara. Hangi boyunu isterseniz alın abla.
aynen o benim. <laughs> Hadi kolay gelsin. Kahvesi 1635'ten beri, buyurun efendim. It's hot man outside. Karşısı da varmış. Galiba bizimkiler burada. Oo, bura baya baya büyükmüş. Merhaba. Nasılsın? Merhaba.
Nasılsın abi?
İyidir, sen ne yapıyorsun?
Çok şükür ha, gördüğün gibi.
Yanıyor oğlum Antep, what's the man?
O normal değil, sıcak daha bir de bu serinlemiş hali.
Bura başka sıcak abi.
Normal değil, güzelmiş.
Amcam ne yapıyorsun sen?
Bu menengiç kahvesi. Burada içebileceğin en güzel kahve. Fıstığın olmamış tohumundan yapılır bu.
Hadi canım.
Evet. Olmamış fıstıklar. Bu olmamış bir fıstık.
Ondan yapılıyor.
Bu öğütülüyor. En güzel yapılış şekli de sütlü seviyorsan soğuk süte karıştıracaksın. Çok güzel özleşecek. Ondan sonra kaynatacaksın onu. Kaynamış içeceksin. Diyorsan ki ben sütlü sevmiyorum. Sütlü sevmediğinde suya aynı şekilde iyice öğütülmüşünü güzelce yedireceksin.
Vay be. Tamam.
Kaynatacaksın. Köpüğü oldu mu çıkarıp içeceksin. Hafif şekerli bir kahvedir.
Deniyor.
Ağızda çok güzel bir tat bırakır. Böyle fıstıksı tadı da geliyor.
Evet, fıstığı alıyor.
Geliyor.
Geliyor. Güzelmiş.
Güzel bir şey sen almak istersen de misal buradan hemen.
Beğendim.
Satıyorlardı.
Şurada az yukarıda Şirehanı diye bir otel var. Düğünlerde gidilen bir yer. Yemek yenilen veyahut da fotoğraf çekimi. Fotoğraf çekimi 3000 TL olmuş. Sadece giriyorsun, fotoğrafçını da sen ödüyorsun.
Mekan kiralaması sadece 3000 lira.
Mekanı 3000 TL istiyorlar.
Fotoğraf içinde değil.
Lüks bir otel, eski bir otel, eski
Edersin de şeyi çıkarmış.
Bizim kına fotoğraflarımız orada çekildi.
bir bina. Ama bunu böyle hani fırsatçılığa çevirmişler artık.
Tamam.
Kahve
Ne kadar abi bu? 250.
Kolombiya Kenya karışımı orta kavrulmuş abi.
Tahmis kahvesi bak 1635'ten beri. Şimdi güzel bir yemek yeriz. Ondan sonra güzel bir katmer. Yani
Karşıya.
her yer birbirine benziyor ki.
Hiç sorma.
Vallahi bak her yer birbirine benziyor. Birden sakinledi.
I want acı pro, Biber.
<laughs> Viber. And I want a baklava. Hiç bozmadan odamızı gösterelim. Geceli 60 euro. Böyle bir konak. Burada bir gece konaklayacağız. Burada bir gece konaklayacağız. Daha sonra yarın Hatay'a doğru devam edeceğiz. Beğendin mi? O da güzelmiş. İnceleyelim hemen. Burada böyle bir tane dolap var. Televizyon. No smoking. No smoking room. Temiz. Beğendim. Güzel güzel. Yani. Dışarı tam 44 derece. Geceliği arkadaşlar 60 euroya böyle bir konakta böyle tertemiz. Arkadaşlar Antep'e hoş geldiniz. Bakırcılar Çarşısı. Konakladığımız otele sadece 600 metre uzaklıkta, yani 10 dakika yürüme mesafesinde. Ya Rabbi bu nasıl sıcak. Ama o şunu var ya kafamdan dökesim var. Karar veremedim. Saç tava var. Ama arkadaşlar fiyatlarını da söylemiş olurum. Bir dakika. Şu an Dirhan diye bir restorandayız yani. Mesela kilis tava 475 lira. Ondan sonra saç tava 500 lira. Saç kavurma da var. 550 lira. Sıra gecesi. Canlı müzik, lezzet, eğlence 850 TL. Kahvaltı tabağı 430 lira. Yöresel kahvaltılık çeşitleri. Kavurma yumurta var. 250 lira.
Nasıl, beğendiniz mi içli köfteyi?
Çok güzelmiş. Oğlum şuna bak ya. Of of. Çok iyi ya valla. Az önceki yediğim acılar ağzımı mahvetti.
Bağla dostum bağında, talan vurdu ayvalarda, ayrıldım, ayrıldım.
Das ist ikram. Hayda. Arkadaşlar ikram, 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 ikram. Bu benim. Arkadaşlar ben kolay kolay bir yer önermem ama Pendirhan çok güzeldi. Kesinlikle herkese tavsiye ederim. Yani yolunuz Antep'e düşecek olursa bence girin. Yemekleri de baya baya iyiydi yani. Ben beğendim. Fiyat olarak da gayet gayet iyiydi yani. Orta seviye. Şansa bizde de canlı müzik denk geldi böyle. Biz düz yemek için girdik. <laughs> Böyle sürpriz bir sonuçla çıkış yaptık.
Bir şov yap. Bir şov yap.
Arkadaşlar acayip eski böyle kitapçı. Wow, acayip. Hadi katmer ile vlogu bitirelim. Buyurun, hoş geldiniz. Arkadaşlar Antepli bir arkadaşımızın tavsiyesi ile üzeri Metanet katmerciye geldik. Yani katmeri burada yiyeceğiz. Bakalım, deneyeceğiz, satacağız. Bir Antepli arkadaşımızın tavsiyesi üzeri geldik yani. Kaymaklı katmer öyle mi? Bismillah.
Tabak geliyor mu?
Geliyor.
Çok rara olacak belki ama Antalya'da gittiğimiz vardı ya.
Daha mı güzel?
Orayı daha çok beğendim aynen. Oranın aldığım lezzeti bilmiyorum.
Valla bugün de iyi yedik. Az önceki restoranda da vardı katmer. Yanlış değilsem arkadaşlar fiyatı 550-600 lira olması gerekiyordu. Burada bakalım kaç ödeyeceğiz. Bunu çok beğendim. Fiyatlar dışarı böyle yazmışlar, koymuşlar. Yani bunu sadece burada görmedik. Birçok yerde bunu gördük, tanık olduk. Fiyatları dışarı yazıyorlar. Çok güzel bir şey. Arkadaşlar bu vlogu burada sonlandırıyorum. Buraya kadar videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Gaziantep gerçekten çok güzel bir yerde. Tabii ki bazı yerleri gezemedik. Hiçbir zaman bir şehri her yeri gezerim umuduyla gitmemek gerekiyor. Aklında ne varsa ilk önce onları gezeceksin. Kalan da nasip kısmet diyelim artık. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu arkadaşlar beğen atalım. Güle güle.